Koronavirüs tedbirlerinin en önemli unsuru maske. Doktorlar ve yetkililerin tüm uyarılarına, hatta ağır para cezasına rağmen sokakta hala maske takmayanlar var. Peki insanlar neden maske takmıyor? Kanal yedi Haber sokağa çıktı ve maske takmayanlara işte bu soruyu sordu. Bakın hangi cevaplar geldi.
Efendim neden maske takmıyorsunuz?
Buyurun.
Neden maske takmıyorsunuz efendim?
Telefona bakıyorum. Yokuş çıktım bir de. Nefes darlığı oluyor.
Hala takmıyorsunuz efendim.
Takarız inşallah.
Çene altına indirenler, cebinde taşıyanlar, koluna takanlar. Birçok kişi maskeyi hala doğru şekilde takmamakta ısrarcı.
Neden maske takmıyorsunuz?
Biraz işim var abi.
Şu anda su içtiğim için takıyorum, taktım.
Biraz dikkat etmeniz gerekmiyor mu?
Yani doğru ama benim göz, gözlüklerim buharlanıyor ya.
Tüm uyarılara, kesilen para cezalarına rağmen maske takmayan kişi sayısı oldukça fazla. Koronavirüsün şakası yok. Artık her yerde maske takmak zorunlu. Ancak alınan tedbirleri ciddiye almayanlar da çok.
Türklere hiçbir zaman hiçbir şey olmaz.
Yani maske takmamanızın nedeni bu mu?
Maske takmamayı tercih ediyorum.
Neden maske takmıyorsunuz?
Takıyorum abi. Telefonla konuştuğum için abi sesim anlaşılmıyor o yüzden.
İnsanlar çok rahat, çok relax takılırlar.
En kalabalık yerde bile on on beş tane görebilirsin yani maskesiz dolaşan insan.
Türkiye'de koronavirüs vakaları her geçen gün artıyor. Ev hariç tüm alanlarda maske takma zorunluluğu olmasına rağmen insanlar bu kurala uymuyor.
Neden maske takmıyorsunuz?
Pardon. İnsanoğlu biz Türk milleti olarak.
Buyurun takın önce.
Önce.
Nasıl anlatayım? Ee...
Hala takmıyorsunuz mesela.
Çok sıkıldık o maskelerden.
Ben sıkılıyorum şu an ben. Yürüyemiyorsun, kimseyle konuşamıyorsun.
Maske takmamanın cezası dokuz yüz lira. Ancak bu ceza da takmamaya engel olmuyor.
Efendim merhaba, neden maske takmıyorsunuz?
Aa.
Yeah.
Okay.
Ee... Why don't you wear a mask?
Ah, okay.
Yeah.
Okay, we have it. Because we have it. I photographed because I'm tourist.
Toplu taşıma araçlarında ve caddelerde halen daha ısrarla maske takmayan insanlar var. Bu insanlar uygulanan para cezasının yanı sıra sizce onlara ne gibi cezalar verilmeli?
Vallahi benim gözüme üç milyar dört milyar uygulanması gerekiyor.
Emin ol iki milyar desin milleti evden çıkartmaz ederiz. Türk halkının cebinden para çıkmasın da canını al.
Çoğu vatandaşa göre para cezası yetersiz. Daha ağır yaptırımlar gerekiyor.
Ya şimdi para cezası çok kişi ödemez ki.
İnsanların ödeyecek durumu yok. Daha değişik cezalar olabilir. Sokakları süpürttürelim, kaldırımları temizlettirelim, piknik yapılan ormanları temizlettirelim. Ceza en güzel ceza bu.